Aslında haberde de gördüğümüz gibi bu sorun Avrupa genelinde var diyebiliriz ve kış aylarında soğukta kalma endişesi yaşayan Avrupalıları Türk sobalarına yöneltti bu durum. Yani Rusya'dan gelen doğalgazın önemli oranda kesilmesi. Şimdi detayları konuşacağız. Odun ve kömür sobasına yüzde otuz, elektrikli sobalara ise yüzde seksen civarında bir talep artışı var. Soba üreticilerinin son aylarda Avrupa ülkelerine yönelik ihracat rakamlarındaysa yine aynı şekilde ciddi artışlar gözleniyor ve Avrupa'da yeniden sobaya dönüşü ve bunun Türkiye'deki üreticilere yansımasını mercek altına alacağız. Konuğumuz Züccaciyeciler Derneği Başkanı Mesut Öksüz. Sayın Öksüz, hoş geldiniz öncelikle.
Merhaba Kaan Bey, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Kış aylarında soğukta kalma korkusu Avrupalıları Türk sobasına yöneltti diyebilir miyiz? Böyle başlayalım.
Evet, kesinlikle diyebiliriz. Zaten biz Türkler olarak odun sobasına, elektrikli sobayı zaten sürekli kullanıyoruz. Özellikle geçiş dönemleri en çok kullandığımız e, ısınma araçlarımızdı. Avrupa'da nispeten e, özellikle elektrik sobalar zaten satışları yılda altmış milyona yakın Avrupa'da e, soba ithalatı var. Biz yılda altı milyon soba üretiyorduk ve ürettiğimiz bu sobaların yaklaşık yüzde ellisini ihracatta, yüzde ellisini yurt içinde e, kullanıyorduk. Az önce sizin haberde de bahsettiğiniz gibi e, yirmi dört Şubat'taki Rusya-Ukrayna savaşından beri hem e, doğalgaz fiyatlarının yükselmesi hem de e, ileride kesinti olabileceği risk, e, riskine karşı şu an e, tüm Avrupa ülkelerinden özellikle Türk e, elektrikli sobalarına, hatta odun sobalarına karşı da aşırı bir talep olduğunu söyleyebiliriz Kaan Bey.
Peki Sayın Öksüz, şimdi tamam elektrikli ısıtıcılarda bir artış vardı ve bu belki beklenen de bir artıştı ama bunun yanında odun ve kömür sobasında da bir artış var. Siz bu talebi nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bekliyor muydunuz? Ya da Avrupalılar yeniden odun ve kömür mü yakacak?
Evet, tabii e, bu savaştan sonra e, oluşan bir durum. Yoksa beklemiyorduk tabii ki böyle bir talep. Biz zaten Türkiye'de kullanıyoruz bu odun sobalarını, özellikle köylerimizde yaz kış kullandığımız bir üründü. Ama şu an Avrupa'dan da talep geliyor. Özellikle şunu da söylemek lazım. Tabii doğalgaz fiyatlarının aşırı yükselmesi ve kesilme riskine karşı bunu ileride ihtiyaç doğacağını düşünen Avrupa'daki zincir marketlerin şu an siparişlerin biraz ön plana çektiğini görüyoruz. Bizim normal elektrikli soba satışları sekiz ve on ikinci aylar arasında maksimum seviyeye ulaşır. Şu anda bu ön talepleri görüyoruz. Aynı zamanda sırf e, öyle değil, online kanal olarak da kişisel olarak da birçok vatandaşın Türkiye'den online üzerinden sobalar almaya başladığını e, söyleyebiliriz. Tabii odun sobaları bizim için de bir ekstra e, Beklemediğimiz bir e, satış oldu özellikle Avrupa Birliği'ne. Tabii ona hazırlıklarımızı yapmaya çalışıyoruz. Şu an yurt içinde de elektrikli soba bulmakta gerçekten zorlanıyoruz. Aşağı yukarı her gün bir ülkeden elektrikli ısıtıcılarla ilgili talep olduğunu ama e, maalesef karşılayamıyoruz. Ama bununla ilgili yatırımlarımızı yaptık. İnşallah e, önümüzdeki aylarda e, üretimimiz de artarak bu talebi nispeten karşılamak için mücadele ediyoruz Kaan Bey.
Şimdi daha geniş bir açıdan baktığımızda bu kriz enerjide tek bir alternatifin sorun olabileceği gerçeğini de bize hatırlattı ya da öğretti diye düşünebilir miyiz?
Kesinlikle doğru. Ee, eskiden tabii bir tek doğalgazla tabii ki çevre kirliliği açısından olsun, genel anlamda e, temizliği, hijyenliği açısından tabii ki doğalgaz en doğal, en çok kullanmamız gereken e, ısınma kaynağımız ama her türlü şey hazırlıklı olmak, yani birçok evlerde biliyorsunuz eskiden bacalarımız vardı. Yeni yapılan birçok evlerde artık bu bacaların çoğu kaldırıldı ve üretilmiyor artık, gerek yok diye. Demek ki o bacalarımızı da artık her türlü alternatife karşı bence artık düşünmek zorundayız. Doğalgaz kesintisi olma durumunda mutlaka özellikle büyük şehirlerde alternatif e, ısınma kaynaklarına da hazırlıklı olmamız gerektiğini de bence e, bu ortam bize tekrar gösterdi.
Sayın Öksüz, çok teşekkürler. Aktardığınız bilgiler ve aynı zamanda değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Efendim şimdi